Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Güzel, keyifli bir sohbet yapalım. Hadi günümüz gerçeklerini şöyle bir kez daha gözler önüne serelim. Futbolumuzda, şaibeli ligimizde ne tür dolapların döndüğünü anlatalım. Açık açık, net bir şekilde anlatalım. Gözler önüne serelim. Siz zaten görüyorsunuz ama ben yine hepsini bir kez daha hatırlatayım. Bundan sonra hatırlatacağım arkadaşlar. Sürekli hatırlatacağım. Bundan sonra parçalıyı giyeceğim. Bütün sohbetlerimi parçalı ruhuyla, heyecanıyla, coşkusuyla yapacağım İnşallah arkadaşlar. İnşallah. Bunlara pabucu bırakmamak lazım. Bunlara meydanı boş bırakmamak lazım. Bunlar azmışlar. Bunlar Galatasaray Kayserispor'la berabere kaldı diye hortladılar. Zorlu ruhunu hortlattılar. Daha kapalı kapılar ardında ne zorlu ruhlar çevirdiklerini biz bunların biliyoruz. Ne tür üçkağıtçılıklar yaptıklarını biliyoruz. He? Limit tanımadılar, onu diklemediler, bunu diklemediler, federasyonu iplemediler. Nihat abileri zaten bunlardan biri el ele vermiş. Ne diyordu? Ömrüm oldukça Galatasaray'dan intikam alacağım diye çıkmıştı ortaya, değil mi arkadaşlar? Daha neler var neler. Bunlar şimdi enteresandır tabii. Maç kazanıyorlar. Maç kazanıyorlar. Oo, kazandık, coştuk, şu oldu, bu oldu, şöyle gitti, bilmem kim harikalar yarattı, öbürü coştu, öbürü coştu. Bakın hep penaltılarla, hep penaltılarla. Haklar yenilerek, olmayan penaltılarla, dandik, tıraş, penaltılarla ama lavuk yazar ve yorumcu, yalayıcı, yıkayıcı kesimden sürekli destek alarak yürüyorlar. Olmayan penaltılara penaltı diyorlar. Vay efendim öyle oldu, böyle oldu. Yalan, dolan, sahte gözyaşları, algılar oluşturma. Bunlarda biri dik çıkıp biraz dik durunca hemen tepeleniyorlar. Tepelendiği zaman çöküyorlar tepelerine. Tepelerine tepelerine çöküyorlar arkadaşlar. Neler yapıyorlar? Şimdi federasyonun hali ortada. Hakemlerin hali ortada. Ne tür rezillikler yaptıkları ortada. Neler yaptıkları ortada. Almışlar herkesi baskı altına. Öyle ya da böyle almışlar. İşte o harcama limitlerinden zaten bakın ağlıyorlardı. Bir futbolcuya, elimizdeki bir futbolcuya ödeyecek paramız yok diyorlardı. 18 futbolcu aldılar. Sorsanız sattık. Bilmem kimi sattık, para kazandık, o oldu, bu oldu. Yok anlaşma yaptık. Ortada hiçbir anlaşma şu bu yok. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bugün onların yaptığı şu tezgahları getirin oraya Galatasaray'ı koyun. Galatasaray yapsaydı onda birine müsaade etmezlerdi. Çoktan Galatasaray'ın defterini dürerlerdi. Tık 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 küt işini bitirirlerdi, değil mi? Yaparlardı. Ama hal böyle olunca yürüyüp gidiyorlar. Bu bir haksızlık. Bu bir adaletsizlik.
Kazanılan penaltılar haksız. Alınan puanlar haram, haksız. Böyle olmaz. Olmaz. Ha, burada flash cümlem şudur. Galatasaraylılar üzülüyorlar. Kayseri Spor'la berabere kaldık. Üzülmeyin arkadaşlar, üzülmeyin. Öyle kazanmaktansa, öyle tıraş penaltılarla, milletin hakkını yiyerek, ahını alarak maç kazanacaksanız böyle kaybedin. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bakın Ali Palabıyık barda oturuyordu Galatasaray Kayseri maçında. Penaltıyı o verdi. Eğer Ali Palabıyık bir penaltı veriyorsa <laughs> düşünün o penaltının ne kadar doğru olduğundan emin olun. Galatasaraylılar bir hareket daha yapıldı Linens'e. Bana göre penaltı ama değil diyorlar. Tabii vermezler abi. Biri vermişler, ikinciyi verirler mi? Vermezler. Başka sohbette de söyledim. Muğdat oyundan atılmış. Ya Muğdat oyundan atılmış, çocuğu şikeci damgası vurdular. Ya yazıktır. Utanmazlık. Bunun adına utanmazlık denir, terbiyesizlik denir. Ben nice eski Fenerli futbolcular tanıyorum. Kendi kalelerine armut gibi, angut gibi goller attılar. Fener'e ne maçlar kazandırdılar. Neler yaptılar. Ama kimseyi suçlamıyoruz. İsim bile vermiyorum. Geçelim. Boş verin. Oralarda durmuyoruz. Eğer Muğdat gerçekten Galatasaray'a kazandırmak isteseydi o ilk sarı kartı gördüğü pozisyonda yerdeyken Linens'in önden topu eliyle çekti. Çekmezdi. Niye çeksin ki? Kurala aykırı bir hareket yapıyor. Kart görecek. Öyle düşünürdü herkes. Linens de topla beraber kaleye giriyordu. Ama çekti, önünden aldı, kartı gördü. İkinci pozisyonda da koşarken tesadüfen ayak ayağa denk geldi. Hiçbirimiz zaten onu göremedik bile. Ama Fenerli Ali Palabıyık gördü, penaltıyı verdirdi. Ama ondan sonrakilere ha yerde yatmışlar, vakit geçirmişler, 10 oyuncu değişmiş, Fatih Hoca isyan ediyor. Bunlara alışacaksınız. Bunlar artık çerez. Bunlar leblebi çekirdek arkadaşlar. Daha bunun gibi neler olacak neler. Her türlü tezgah, her türlü üçkağıtçılık, zorlu ruhu hortlamış. Daha ne yeni ruhlar var da o henüz daha bizlere intikal etmedi. Şimdi biz bunları geçiyoruz. Burada asıl anlatmak istediğimiz şudur arkadaşlar. Bu gerçeği görelim, kabul edelim. Onun üzerine ne söylersek söyleyelim. Galatasaray öyle Fenerbahçe'nin kazandığı tıraş penaltılar gibi, öyle milletin hani ahını alacak penaltılar gibi, ha belki de çoğu memnun öyle penaltılarla mağlup oluyorlar. İyi işte kazandık diyorlar, kazandı rakibimiz falan diye seviniyor olabilirler. O ayrı dava ama öyle penaltılarla Galatasaray maç kazanacaksa işlerine sinmeden, ki Galatasaraylılar böyle puanları işlerine sindirmezler. Böyle penaltılarla maç kazansın istemezler. Bu gerçek.
Yani o tür tıraş, dandik, haybiyeden penaltılarla maç kazanacaksa Galatasaray böyle Kayserispor maçında olduğu gibi tamam 10 kişilik takıma, şu takıma, bu takıma 10 tane kaçırmış, 5 tane kaçırmış. Boş verin hepsini koyun bir kenara, gitsin 2 puan. Üzülmem, şahsen üzülmem. Ne üzüleceğim ya? Olmayan penaltıyla. İşte dediğim gibi o ilk pozisyonda Linens hani itildi mitildi dedim ki ya böyle penaltı olmaz. Hani hakem penaltı verdi dediler. Arkadaşımla tam o anda telefon halindeydik. Dedi penaltı. Dedim ya buna penaltı verin. Bu VAR'a gidiyor dedi. Yok dedim ya bu penaltı falan değil dedim. Sonra arkadaşım o arada dedi ki ya olur mu penaltı dedi. Ayağına basıyor baksana dedi falan. Baktık ayağına basıyormuş hakikaten. Onu sonradan gösterdi. Arkadan basıyor. Bastığı için penaltı. Kural sarı kart diyor. Sarı kart kardeşim. Ama şimdi algıyı nasıl oluşturuyorlar arkadaşlar? Dikkat, dikkat edin bakın. Öyle bir algı oluşturuyorlar ki Galatasaray'ın pozisyonlarında dakikalarca konuşuyorlar. Hatta saatlere varan yorumlar yapılıyor. Fenerbahçe'nin pozisyonunda tıraş penaltısını ya hakem işte böyle yapmış da olur da olmaz. Zaten hepsine çoğuna penaltı falan diyorlar da ofsaytlar görülmüyor bilmem ne oluyor falan. Ama Galatasaray'ı konuşuyorlar. İşte Fatih Hoca şunu söyledi. Hakemi korkuttu. Onu yaptı, bunu yaptı. Hep tahrik, hep tahrik böyle sürekli bir şeyler olsun, tahrik olunsun, ortalık karışsın istiyorlar. Saatlerce konuşuyorlar. Galatasaray'ın pozisyonlarında 4, 5, 6 geriye gidiyorlar. Fenerbahçe'ninkinde bir bile gitmiyorlar. Bakmıyorlar. O Perotti'nin işte penaltı Gençler Birliği maçında gitseler efendim bilmem ne olmuş da hani ya adam öncesinde çekiyor zaten öncesi faul. Hakemin faulü vermesi lazım. Vermiyor. Efendim penaltıymış da ya öyle atlar mı? Adam öyle düşer mi? Sarı kart görmesi lazım. Ama algıyı oluşturmuşlar. Her türlü dalga dümeni yapmışlar. Tezgaha bağlamışlar. Evet, dediğim gibi biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz ama bu MHK işte iblisçe bir anlayışla oluşturulmuş bir MHK. Atamalar, tayinler vesaireler almış başını gidiyor. Kim kime dumduma. Bu lig benim gözümde şaibelidir. Bu lig göreceksiniz yakın bir zamanda ki maalesef bu pandemi süreci Covid-19 falan filan yayılıyor, bilmem ne oluyor. Allah göstermesin yeni önlemler de gelebilir. Yeni önlemler geldiği zaman lig durdurulabilir. Bakarlar işte kendi takımları eğer o anda liderse ligi bitirirler. Tamam şampiyonumuz budur derler. Ya desinler bakın böyle oynanacaksa bu lig bu şekilde devam edecekse yarın bugün ya fark etmez ya. Alanya zaten Fener'i şu anda şampiyon ilan etseler sesini de çıkarmaz. Oranın başkanı da sonuçta Alanya Fenerbahçeliler Derneği Başkanı fark etmez.
Versinler Fener'e şampiyonluğu, şampiyonluk kupasını alsınlar ya, boş ver. Galatasaray 22 şampiyonluğu almış, 23'ün hayalini kuruyor. Ama onlar daha 19'dalar, 20'yi bulamamışlar ama hayalden o 29 diyorlar falan, palavra atıyorlar. İşte 4. yıldız, 4. yıldız hayalleri görüyor. Galatasaray onları çoktan aşmış. Hepsini almış koymuş ya. Hepsi fazlasıyla var Galatasaray'da. Bırak olsunlar da şu lig daha fazla yara almasın ya. Öbür tarafta zaten milli takım teknik direktörüne bakın. Abuk subuk konuşuyor. Ne dediği belli değil. Ona buna çamur atıyor. Bilmem ne yapıyor, gider yapıyor. Anlatabildim mi? Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben ona paspas olmam. Yok benim maaşımı kimse konuşamaz. Gidin bakın diyor. Burada enteresan, ben onu özellikle aldım, şimdi size göstermek istiyorum. Şimdi burada görüyorsunuz değil mi? Milli takım işte teknik direktörünü paspas yapamazsınız bilmem ne diye böyle bir takım açıklamalar yapmış. Bir de özellikle şuraya bakın arkadaşlar. Galatasaraylı troller var diyor. Şimdi bu adamın derdi başka. Şimdi bu adam biliyorsunuz bunun hocalığı tartışılır. Bugüne kadar başarısı hep Galatasaray'ın büyük başarısının devamında gelmiş. İşte bu 2002 Dünya Kupası, orada Galatasaray takımını almış, sahaya çıkarmış iki takviyeyle dünya üçüncülüğü gelmiş. Sonra Fatih Terim'in getirdiği işte bu 14 yabancılı sistemle Beşiktaş'ta şampiyonluklar kazanmış. O dönemin Beşiktaş yönetimi bir şekilde bazı güzel transferler yapmış. Öyle yürümüş. Bu 11 yabancılarla sahaya çıkmış. Sonra milli takımın başına geçer. İşte Fatih Terim'in, Lucescu'nun oluşturduğu takımın üzerine gider. En iyi jenerasyon, altın jenerasyon diye adlandırılan takım bir şekilde Avrupa Şampiyonası'na gidince o ben büyük hocayım falan, 3,5 milyon euroyu cukkalar. Vay işte yabancı sayısı çok, 5'e insin bilmem ne. E sen 11 yabancı oynatıyordun, onu görmez, unutur. Efendim Türk futbolu üretim üretim edebiyatları yapar. Oturur bir takım şeyler yazıyor arada kafada. Onları çıkıyor millete konuşuyor falan. Şimdi işte 3,5 milyon ya yattın, aylardan beri yatıyorsun. Millet maaşında indirim yapmış. Pandemi süreci yaşanıyor. O oluyor, bu oluyor. Yok abi. Yok işte yabancılar dövizle para alıyorlar bilmem ne. Hadi yabancılar alıyor. Sen niye alıyorsun peki dövizle? Kimse buna laf söylemiyor. İşte şimdi diyor ki efendim diyor ben diyor yabancı sayısını aşağı çekilsin diyorum. Galatasaraylı troller üzerime geliyor. Hayır başına derler Galatasaray Galatasaraylısı. La Galatasaraylı trollerle bilmem neyle ne alakası var? Sen bugün yabancıları konuş bakalım, konuşabiliyor musun? Artık diyor ben diyor ne yaparlarsa yapsınlar zaten 14 yabancı var. Dübür isterim konuşmaya. Şimdi Fenerbahçe yabancılarla gidiyor. He? Sen yabancıyı 5'e indireceksin. Fenerbahçe diye bir takım mı kalır? Yabancı konuşacakmış. Konuş da göreyim ben seni. Konuş. Konuşabiliyor musun?
Ne konuşursun? Hem ne konuşacağım baba, otur ya. Yılda 3,5 milyon euro paraya. Temiz para, kemiksiz para. Ben diyor vergimi veriyorum bilmem ne. Tabii ya, sen vergini veriyorsun. Ona buna laf yetiştiriyor. Siyasilere, miyasilere laf yetiştiriyor. Lan senin maaşın hiç Millet Meclisi'nin gündemine bile gelmiyor. Fatih Terim'inkiler geliyordu. Fatih Terim tazminat aldı. Çocuk esirgeme kurumuna verdi. Aylarca konuşuldu. Aldı da aldı, aldı da aldı diye. Oh be! Ya masanın böreği. Daya arkanı sağlam yere, yürü gitsin. İşte Fenerbahçe'nin hali. Avanta levanta penaltılar. Hiçbir şey, her şey çok normalmiş, hakkıymış, bir de hakları yendi diye ağlıyorlar. Ağlıyorlar. Vay efendim Konya maçında verilmedi golümüz, eliyle gidiyor gol bilmem ne. Aynısı Alanya maçında onun çok daha yumuşağı oluyor. Normal kural var. Ulan Galatasaray'a gelince kural bilmem ne. Aradan 3 hafta geçiyor, Erzurum Başkanı diyor ki Galatasaray maçında şu oldu. Aradan 2 hafta geçiyor, Sivas antrenörü diyor ki bilmem ne oldu Galatasaray. Hep Galatasaray abi. Bilmem Lig TV'nin yorumcusu Galatasaray'la bilmem ne algı oluşturuyorlar. O öyle bilmem bir kadın orada bilmem medya sorumlusuymuş da vay burada nasıl olur? Ya olmuşsa olmuş, Galatasaray'a ne yani? Galatasaray'dan gitmiş kadın, oraya gitmiş, oturmuş. Oluşturuyorlar. Oradaki yorumcu çıkmış anlatıyor. Karagümrük Sivas maçını anlatıyor. Diyor ki bu diyor Kara Sivas'ın diyor Galatasaray maçında da hakkı yendi. 2 penaltısı verilmedi Sivas'ın. Bak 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 bak. Olacak iş değil. Sivas Başkanı maçtan sonra çıkıyor. Ağlıyor. Bu diyor Hüseyin Göçek var ya işte bizi doğuruyor, şunu yapıyor. Ama o Hüseyin Göçek, o Halis Özkahya Galatasaray'ı doğradıkları vakit Galatasaray isyan etti. Bunların düdüğü asması lazım dediği vakit korsan bildiriyi yayınladınız. En önce sen imzaladın Mecnun. He, sen imzaladın Mecnun. Çünkü Koçero abin öyle istedi. Şimdi ağlıyor. Ya bırakacaksınız bu işleri ya. Bırakacaksınız kesin ya. Görüldüğü gibi herkesin aklı, fikri, derdi Galatasaray kardeşim. He? Sen o hakemleri zamanında savun, onu savun, bunu savun. Şimdi böyle savundukların geldi karşına geçti. Ağlar sızlarsın. Yani Galatasaraylıların şu gerçeği görmesi lazım. Herkes el ele vermiş, Galatasaray'a karşı birleşmişler. Hiç kimse ne Trabzon'u, ne Beşiktaş'ı, ne Alanya'yı falan düşündüğü yok. Düşündükleri tek şey Galatasaray. Galatasaray'ın tepesine vuralım, indirelim, çekelim. Aman Galatasaray olmasın. Olmasın dertleri, işleri, güçleri abi Galatasaray, haberiniz olsun. Bu durumda ne oluyor? Tüm Galatasaraylıların el ele vermesi gerekir. Camianın kenetlenmesi lazım. Galatasaray'ın şu sahipsiz görüntüden kurtulması lazım değil mi? Kurtulamaz abi. Nasıl kurtulacak? Nasıl kurtulacak? Bana birisi anlatsın. Kurtulamazsın. Başkan bir tarafta, Abduçlar bir tarafta, öbürü bir tarafta.
Kendi medyası zaten yok ulusal anlamda. Kendi televizyonu onu bunu zaten çoluğun çocuğun elinde. Bir halt olmaz. Bu söylediklerimizi kimse söylemez. Galatasaray'ın tepesine tepesine vuracaklar. Ha, bir de şöyle bir durum var. Diyeceksiniz ki vurmaya gerek yok. Zaten Galatasaray kendi kendini yiyor, bitiriyor. Evet, Galatasaray'ın böyle bir sıkıntısı da var maalesef. İşte o Kayseri maçı başka sohbette anlattım. Ne olursa olsun hocaya, mocaya, ona, buna, değişikliğe, <clears throat> oynatılana, oynatılmayana, geç alınana, geç alınmayana tek kelime lafım yok. Emre Akbaba kaçırmayacaksın kardeşim. Feghouli adam gibi vuracaksın. Diagne adam gibi vuracaksın. Yılda 3,5 milyon, 3 milyon, bilmem iki şey, 2,5 milyon eurolar alıyorsunuz lan. Adam olun biraz. Adam olur. Öyle Galatasaray'ın çocuğu bilmem Emre Akbaba. Lafla bu işler olmuyor. Atacaksın abi. Bir kaçır, iki kaçır, üç kaçır, beş kaçır. Ne lan bu? Ne? Attığınız Ali Palabıyık'ın gördüğü bir penaltı. Ali Palabıyık o penaltıyı görmese ne olacaktı? Dua edin ki gördü. Gördü. Fenerliler de ona kızıyor. Ulan diyor, ne görüyorsun lan penaltıyı diyor. Görmeseydin diyor. Ha? Bak diyor, Muğdat da atılmayacaktı diyor. Kayseri yenecekti diyor. Zaten diyor bir puan diyor Galatasaray almamalıydı falan gibi. Abi bunlara ne koz veriyorsunuz? Bunlara ne, bunların diline düşüyorsunuz? Galatasaraylılar, bunların da söylediklerini aldırmayın. Bunlara vereceğiniz tek cevap var. Sizlerin kazandığı penaltılarla 3 puan alacaksak bize o puanlar haram olsun. Almayalım kardeşim. Biz öyle puan istemiyoruz. Dandik penaltılarla, aha alınmış penaltılarla maç kazanmak istemiyoruz deyin geçer. Başka bir şey söylemeyin. Muhatap almayın. Cevap vermeyin. Bunlar kenetlenmiş. 7'den 70'e el ele vermişler. Tek yumruk olmuşlar. Sosyal alemi, orayı, burayı, federasyonu, MHK'yi iblisçe bir anlayışla, iblisler çeşitli kanallarda konuşuyor zaten. İblisler ortada. Kimler olduğunu biliyorsunuz siz onların. Ey yavrum hey be, hey yavrum hey be. Nerelere doğru gidiyoruz? Lig, Türkiye, Süper Lig. Ne süperi? Süper Şaibe Ligi. Süper Şaibe Ligi. Düzelmez, bir halt olmaz. Federasyon başkanı size söylüyorum. Galatasaray'dan intikam almak için yemin etmiş bir şahsiyet. Yemin etmiş. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Ne çıkar? En iyisi tek yapacağınız bir şey var. Galatasaray'ın arkasında coşkuyla, heyecanla, parçalı ruhuyla duracaksınız. Tek yumruk olacaksınız. Camianın kenetlenmesi lazım. Ama kenetlenmez. Camia içinde o kadar hain var ki. Hani ne demişler? Hırsız içeride olunca kapı kilit tutar mı arkadaşlar? Tutmaz. Ne puşlar var camia içinde. Ne hainler var. Üçkağıtçı Galatasaray şampiyon olmasın diye dua ediyor. Galatasaray diyor ya şampiyon olursa ya adayı açarlarsa diyor Mustafa Cengiz yine kazanır Mayıs'ta diyor. <laughs> Allah Allah. Ya böyle adamlar olabilir mi?
Arkadaşlar neyse ben ne demek istediğimi anlattım sanıyorum. Aslında burada anlatmak istediğimin hepsi, bakın 20 dakikaya yakın konuştum. Burada konuşulacak sadece arkadaşlar, bu kuş ötüyor. Nereden geldi de bu kuş? Buradan öttü. <laughs> Sadece arkadaşlar belki de 2 dakikada söyleyeceğimizi söylüyoruz. Böyle haksız penaltılarla, tıraş penaltılarla maç kazanacaksa birileri gibi Galatasaray kazanmasın kardeşim. Galatasaray Fener penaltılarıyla maç kazanmasın. Anladınız. Anladınız ne demek istediğimi. Bu konuda arkadaşlar yoğunlaşın. Sohbetleri, muhabbetleri bu konularda yapmaya hep birlikte devam edelim. Noktayı koyuyorum. Enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Paylaşım yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu sohbetin ana fikrini herkes kavrasın, bilsin diye de yayın, yayın, yayın. Abone de olalım. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.